Evet arkadaşlar, Almanca en hızlı Almanca öğrenme yöntemi diye bir seri başlattık. Fena da gitmiyor. Yani bu başlıklar artık öyle olabilir. Bu kitap bayağı hızlandırıyor. Ben dün bu kitabın tamamını hatmettim gibi bir şey. Yani aslında tesadüfen Bahçeli'ye gitmemiştim. İşte buradaki düzensiz fiiller değil de daha çok conjunction, işte İngilizce'de bağlaç demek. Ondan sonra bu şey işte kelime düzeni, word order denilen şey var en sonda. O çok önemli yani İngilizce. Word order, bak gördünüz mü? 242. sayfa. Yani İngilizce ile Almanca arasındaki temel fark bu zaten özellikle. Ama bağlaçlardan tutun çoğu şey aynı yani. Böyle bir iki harf değişiyor sadece. İşte past participle oluşturma olayı bile çok benziyor yani. Fiillerin başına G koymak dışında. Evet, burada da G'li bir fiil var. Neyse. Tamam, pasif oluştururken falan işte past participle kullanıyorsunuz ya, indirect speech, direct speech. Yani İngilizce'de gördüğünüz gramer kuralların hepsi bu kitapta özetlenmiş arkadaşlar. Zaten İngilizce açıklamalı bir kitap. Bu fiil, bu sözlüğün zaten fonksiyonunu biliyorsunuz, çok değişmedi. Bu Dresden kitabı Almanca değil İngilizce ama işte çok güzel bir kapağı var yani, şehri anlatıyor. Vallahi içinde çok güzel resimler var. Hani Dresden'den ilham alıp gidin mesela Dresden'in sayfalarını okuyun. Önce İngilizce sonra Almanca ya da bildiğiniz bir dilden. Yani biraz bu Almanca konuşan coğrafyayla içli dışlı olun ki otomatikman sizde bir öğrenme isteği olsun, anladınız mı? Ha, defterimiz burada tabi. Bu deftere ben tabi İtalya ile ilgili bir şey yazıyorum. Matematiksel şeyler. Kısa hikayeler başka bir dilden var, Fransızca, ama aynısını Almanca'da taşıyabilirsiniz yanında. Ben genelde taşıyorum. Bugün istisna olabilir. Kısa hikayeler böyle. Kalemliğimiz de burada arkadaşlar. Kalem setimiz. Her şey tamam yani. Bunun içinde de İtalyanca kitap var. Özetle şey yani. Evet, ekstra defterlerimiz de var burada. Defter, kitap çok yani. Bunların hepsi öğrenme seti arkadaşlar. Tamam, bu kitap çok sağlam çıktı. Daha 5 gün içinde çok şey kat ettik yani. Ya gramere dair tüm sorularınızı cevaplıyor gerçekten. Böyle handy dedikleri işte kolay taşınabilir. Bunun da boyutları küçük şekli vardı sanki ama neyse, bu da çok kalın değil arkadaşlar. 290 sayfa falan. İşte böyle bir kitap taşıyıp tüm Alman gramerini öğrenin. Sonra da İşte böyle düzensiz fiil sözlüğü gibi bir şey taşıyın. Şey çok önemli. O gittikçe önem kazanıyor. Evet, klavyenizin Almanca olması, çünkü bu birleşik kelimeler, word order, onlar nasıl, article'ın nasıl oluştuğunu da anlatıyor bu kitap, tamam mı? Birleşik kelimeler var ya Almanca'da. Tamam mı? Lego gibi word construction, kocaman işte 16-17 harfli bir kelimenin ilk 3 harfini yazdığınızda otomatikman hepsi çıkıyor ya. O yüzden Almanca klavye kullanmanız şart gibi bir şey. Yani bunu değiştirmek kolay zaten. Bir tıklamayla geri değiştiriyorsunuz. Ama yazı yazarken Almanca klavye kullanın. Ayrıca Pons hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu Google Play'deki Pons harika, çok sağlam çıktı. Yani sadece kelime çevirmiyor, bir sürü dildeki kullanımlarını, yani çok özet geçiyor. Çok iyi, harika bir kaynak. Onu galiba offline, internet olmadığı zamanlarda kullanabiliyorsunuz ama onun için para istiyor olabilir. Neyse, ayrıntıya girdik. Glosbe de fena bir çeviri sayfası değil. Onu da yükleyebilirsiniz. Google Translate zaten şart yani yüklemeniz. İşte Almanca kaynak çok, hikayeler, Küçük Prens, işte Sophie'nin Dünyası, bir sürü örneği var. Ayrıca tüm zamanlarda yanınızda zaten internet telefon varsa direkt Die Welt'in sayfasına girin. Yani gündemden de rahatsız oluyorsanız, ki gerçekten kötü haberler çıkabiliyor, o zaman direkt Reise sayfasına gidin. Seyahat sayfası, tamam mı? Seyahat sayfasında zaten hani İtalya, İspanya, tüm Avrupa'yı anlatıyor yani. O kadar iyi seyahat sayfası başka gazetede olamaz. İhtimal vermiyorum yani. Almanlardaki bu gezme kültürüyle alakalı bir şey. Valla gezme kültürü bende de olduğu için o yüzden Almanca öğrenmek bana garip gelmiyor. Çünkü gerçekten böyle bir keşfetme, hani bilim sanat felsefeyi de geçtik. Bakın arkadaş, bilim sanat felsefe, onların hepsine ilgim var. Bir de ben çok iyi bir gezginim, o yüzden belki de ideal Almanca öğrencisi benim. O yüzden de bu yaptığım videolar bence çok anlam ifade ediyor düşünebilen insanlar için. İyi günler, have a nice day, bye.